Herkese selam. Bugünkü videomuzda sizlere nasıl hızlı bir şekilde bin aboneye ulaşabilirsiniz, bunları sizlere göstereceğim ve bunları beş madde üzerinden sizlere göstereceğim. Eğer bu beş maddeyi gerçekten sizler uygularsanız ve videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler güzel bir şekilde abonenizi toplayabilirsiniz. Zaten burada ben size örnekler ile göstereceğim. Zaten biliyorsunuz ben hep örneklerle göstermeyi seviyorum. Örnekler ile göstereceğim ve hangi yollardan gitmeniz gerekiyor bunları sizlere detaylı bir şekilde söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar geçelim birinci maddemize. Birinci maddemiz nedir? Bunları sizlere anlatacağım. Birinci maddemiz trend konular. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki herkes trend konudan video çekin diyor ve yani herkes bunu söylüyor zaten. Ben bunu söylemeyeceğim sizlere. Sadece kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Eğer bunları yaparsanız sizler abone toplayabilirsiniz. Şimdi detaylı bir şekilde sizlere bunu göstereyim. Öncelikle arkadaşlar benim burada böyle bir tane kanalım var. Bu kanalı belki de biliyorsunuzdur. Diğer videomda göstermiştim sizlere ve bana hep soruyorsunuz sen bu kanalın bin abonesini nasıl yaptın ve hızlı bir şekilde nasıl yaptın, bunu soruyorsunuz. Ben de karar aldım ki böyle bir tane video çekeyim. Arkadaşlar ben bu kanalı sıfırdan başladım ve sıfırdan bu yana ben bin dört yüz abone topladım. Yani hızlı bir şekilde topladım. Zaten iki üç ayda topladım ben bunu. Hatta iki günde diyebiliriz yani. Bazen geliyordu abone, bazen gelmiyordu. O yüzden şimdi burada ne yapacaksınız bunu sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki P U B G Mobile diye bir oyun vardır. Yani bunu bilmeyen yoktur. P U B G Mobile eğer oynuyorsanız şöyle bir şey vardır P U B G Mobile'de. Konfigler diye bir şey var. Hileler, konfigler, doksan F P S, hassasiyet ayarları, böyle şeyler vardır. Bunlar gerçekten güzel izlenen konulardır. Yani her zaman trend olan konulardır. Şimdi ben bu kanala yazın başladım. Yani yazın dediğim Temmuz ayında başladım. Temmuz ayında ben buradan iki tane video attım. Yani iki tane dediğim bir tane video attım. Bir tane videom direkt izlendi. Zaten izlenecektir. Sizde de izlenecektir. Ben diğer kanalımda da atmıştım, izlenmişti. Gerçekten böyle videolar izleniyor. Çünkü niye? Çünkü insanların ihtiyacı olan bir konu. Yani trend bir konu. Gerçekten güzel bir şekilde izlendi. Şimdi size onu göstereyim. Zaten videolar kısmına girdiğimizde o videoyu burada görebilirsiniz. Bakın ilk videoyu yüklemişim ve on dört bin izlenmiş Temmuz ayında. Sonra ikinci videomu yükledim ve gerçekten on bin izlendi. Yani sonra üçüncü videomu yirmi bin falan böyle izlendi. Sonra durdum. Niye durdum arkadaşlar? Çünkü bu P U B G Mobile sezonluktur. Yani her sezon e, videolar yüklemeniz gerekiyor. Her sezon farklı hassasiyet ayarları, her sezon farklı konfigler geliyor, böyle şeyler vardır. Ben de durdum burada. Sonra tekrar bir ay sonra yine başladım ve bir tane video attım. Yani Eylül ayında bir tane video attım. kırk yedi bin izlendi. Direkt kırk yedi bin izlendi. Gerçekten güzeldir. Sonra yine ikinci videomu attım. O da yirmi yedi bin izlendi. Böyle böyle izlenmeler elde ettim. Zaten on beş tane video yüklemişim. on beş tane videoya ben bu kadar izlenme aldım. Sizler de gerçekten bunu yapabilirsiniz. Hala bu konu trenddir. Şimdi size onu göstereyim tekrar. Zaten görüyorsunuz Temmuz ayında bayağı bir abone toplamışım. kırk dört abone, yirmi beş abone böyle böyle toplamışım. Sonra zaten dediğim gibi durdum ve görüyorsunuz az az abone de gelmiş. Sonra tekrar başladığımda bir günde bakın otuz iki abone, sonra iki yüz kırk dört abone topladım, sonra yüz seksen dokuz, böyle böyle elli altmış geldi. Yani bir hafta boyunca ben dokuz yüz abone topladım yani bu şeyde, yani bu günlerde, yani Eylül ayında ben bir hafta boyunca dokuz yüz abone topladım ve bin beş yüz aboneye kadar getirdim. Sonra biraz abonem düştü. Gerçekten bunu yaptım yani bunu siz de yapabilirsiniz. Hala bu videolar güzel bir şekilde izleniyor. İsterseniz size buradan göstereyim. YouTube'a girerseniz, şu an YouTube'a girelim. YouTube'a P U B G Mobile Config yazın. Bakın zaten burada sürümler çıkacaktır. Ben size söylemiştim. Her ay sürümleri değişiyor. Yani her iki aydan bir sürüm değişiyor. Yani siz her iki aydan bir böyle videolar çekerseniz zaten güzel bir şekilde izlenme elde edebilirsiniz. Şimdi burada bir nokta dokuz sürümü var. Buna tıklayalım. Şimdi tıkladığımızda görüyorsunuz üç gün önce atmış, on yedi bin izlenmiş. beş gün önce atmış, yirmi bir bin izlenmiş. Gerçekten bu güzeldir. altı saat önce atmış. Bakın üç bine yakın bir izlenme almış. Ben de zaten dediğim gibi kırk yedi bin izlenmişti. Zaten bu kanalı görüyorsunuz bayağı bir abone toplamış. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Yani ben böyle yaptım. Yani ben bu kanalın abonesini böyle topladım. Zaten buradan göstereyim sizlere tekrar. Bakın burada görüyorsunuz, izlenmeleri görüyorsunuz. Bakın bu kırk yedi bin izlenen videodan sadece üç yüz abone toplamışım. Bakın sadece bu videodan üç yüz abone toplamışım. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Ve yanında altı yüz on dokuz saatte almışım. Bu benim videom ve kendi sesimiyle çektim ben bunu ve hiçbir sorun olmuyor. Para kazanmada da sorun olmuyor ve yakında bunun para kazanmasını da aktif edeceğim. Yani bu kanalın para kazanmasını da yakında aktif edeceğim. Yani olay budur. Böyle yapabilirsiniz. Sadece bunu P U B G Mobile olarak düşünmeyin. Farklı yöntemler de vardır. Trend konular zaten bayağı var. Yani trend konular nedir? İnsanlara ihtiyacı olan konular. Yani daima insanlara ihtiyacı var bu konulara. Mesela P U B G Mobile oynuyorsunuzdur ve böyle bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Bu videoyu izliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bunu böyle de düşünebilirsiniz. Ben zaten söylemiştim videolarda. TikTok takipçi arttırma, Instagram takipçi arttırma videoları da gerçekten güzel bir şekilde izleniyor. Sonra diğer oyunlar hakkında mesela hileler, hassasiyet ayarları, bunlar yani gerçekten yani nasıl söylesem güzel izlenen videolardı. Yani trend konular gerçekten güzel bir şekilde izleniyor. Ben size sadece burada kanıtlı bir şekilde göstermek istedim. Zaten diğer YouTube eğitim kanalları da söylüyor bunu. Trend videolar çekin falan söylüyor ama kimse göstermiyor. Yani kimse yapmamış bunu ama ben yaptım, gerçekten izleniyor. Sizler de bunu yaparsanız, yani trend konular hakkında video çekerseniz güzel bir şekilde izlenebilirsiniz. Trend konular da bunlardır. Yani bunlar hakkında çekerseniz güzel bir şekilde izlenebilirsiniz ve yanında da güzel bir şekilde abone toplayabilirsiniz. Trend konularında farklı hangi kategorilere girebilirsiniz? Haber olabilir. Mesela haber konusunda Ukrayna-Rusya savaşını video şeklinde çekebilirsiniz. Kendi sesiniz ile çekerseniz gerçekten o videolar da güzel bir şekilde izlenebilir ve güzel bir şekilde abone toplayabilirsiniz. Yani trend konular bunlardır, insanların ihtiyacı olan konular. Şimdi birinci maddemiz böyleydi. Eğer bunu yaparsanız gerçekten abone toplayabilirsiniz. Geçelim ikinci yöntemimiz arkadaşlar. İkinci yöntemimiz şudur arkadaşlar. Benim kullandığım yöntemdir. Zaten bu kanalda da kullanmıştım bunu. Kendi eğitim kanalımda da kullanıyorum ben bunu. YouTube animasyonları. Arkadaşlar YouTube animasyonlarını gerçekten kullanın. YouTube animasyonları nedir? Yani YouTube abone ol animasyonu. Mesela burada ben size göstereyim. Bakın benim burada Biyonluk sayfama girerseniz buradan satın alabilirsiniz. Yani eğer animasyon yapamıyorsanız Biyonluk'tan satın alabilirsiniz. Mesela burada ben yirmi T L fiyat eklemişim. Yani buradan siz isterseniz satın alabilirsiniz. Gerçekten Bayağı bir arkadaş buradan satın aldı. Böyle bir animasyonlar var. Bakın şimdi izleyin videoyu. Bakın böyle bir animasyonlar. Zaten ben bunu videomda kullanıyorum böyle animasyonları. Sizler böyle animasyonlar yaparsanız ve videonuzda eklerseniz gerçekten güzel bir şekilde abone toplayabilirsiniz. Yani insanların aklına getiriyorsunuz bunu. Yani insanların aklında değil zaten abone olayım ya da videoyu beğeneyim diye bir aklında gelmiyor insanların. Direkt video izliyor. Siz onu animasyon ile insanların aklına getirin. Yani onu insanların aklına getirin ki insanlar abone olsun ve videonuzu beğensin. Gerçekten böyle animasyonlar işe yarıyor. Yani siz diyebilirsiniz ben kullanıyorum işe yaramıyor ama gerçekten işe yarıyor. Eğer siz animasyon yapamıyorsanız gerçekten dediğim gibi buradaki animasyonu sizlere yapabilirim. Yani buradaki profil fotoğrafını, ismini değiştirip sizlere buradan gönderebilirim. Zaten bir yoğunluk sayfasının linkini açıklama kısmında bırakacağım. Fiyatı uygundur. Zaten uygun tutmaya çalıştım. Zaten en ucuz olarak bunu sizlere yapıyorum. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Yani gerçekten animasyonlar da çok işe yarıyor. Geçelim bir diğer maddemize. Arkadaşlar bir diğer maddemiz süreklilik. Yani sürekli olursanız gerçekten sizler abone toplayabilirsiniz. Sürekli olmak ne demektir? Sürekli video atmak. Yani sürekli video atmak gerçekten önemlidir. Ben size şimdi eğitim kanalımdan göstereyim. Eğitim kanalımda beş gündür ki durmadan video atıyorum ve nasıl abone toplamışım ve nasıl izlenmeler toplamışım bunu sizlere göstereyim. Şimdi arkadaşlar eğitim kanalımıza girdik. Gördüğünüz gibi burada ben bayağıdır video atmıyordum zaten. Görüyorsunuz izlenmelerim veya izlenme sürem gerçekten düşmüştü. Aynı şekilde aboneler de çok yükselmiyordu. Sonra video atmaya başladığımda izlenmelerim gerçekten iki katına çıktı. Aynı şekilde aboneler de arttı. Bakın bir günde altı abone topladım, bir günde beş abone topladım. Böyle böyle aboneler de arttı. Yani sürekli olmak gerçekten önemlidir. Yani sürekli siz video atarsanız sizler hem izlenme hem de abone güzel bir şekilde toplayabilirsiniz. Aynı şekilde gösterimleriniz de yükselir. Bakın gösterimler de çok önemlidir. Görüyorsunuz benim gösterimlerim sadece video attığımda yükseldi. Yani bunu görebiliyorsunuz. Bunu da yaparsanız gerçekten mutlu olurum ve sizler gerçekten abonenizi yükseltebilirsiniz. Geçelim son yöntemimize. Son yöntemimiz şudur arkadaşlar. Biliyorsunuz ben diğer videomda da göstermiştim bunu. Shorts videoları güzel izleniyor. Yani shorts videoları ile siz abonenizi yükseltebilirsiniz. Zaten burada örnek olarak fotoğraflar koyacağım. Benim bir arkadaşım var. O yapıyor ve güzel bir şekilde abone topluyor. Sizler bunu yaparsanız hem abone hem de izlenme toplayabilirsiniz. Yani shorts videoları zaten hızlı bir şekilde izleniyor. Yani bir tane iki tane video atarsanız ve trend bir video olursa gerçekten hızlı bir şekilde izlenir ve hızlı bir şekilde abone toplayabilirsiniz. Yani son yöntemimiz de buydu ve bunu da gerçekten güzel bir şekilde yaparsanız hem izlenme bakımından hem de abone bakımından gerçekten sizlere fayda sağlamış olacaktır. Evet arkadaşlar, bu yöntemleri hepsini sizlere detaylı bir şekilde gösterdim. Gerçekten bunları hepsini uyguluyorum ve gerçekten faydasını alıyorum. Zaten benim çoğu kanalımda bin aboneyi devirdim yani ben. Yani bin aboneyi geçtim. Zaten benim için kolay, yani bin abone yapmak benim için zor değil. Her yöntemiyle, yani buradaki gösterdiğim her yöntemiyle ben bin abone yapabiliyorum ve hızlı bir şekilde yapıyorum. Hem saat olsun hem de bin abone olsun benim için zor değildir. Ben yapabiliyorum bunu. Sizler de eğer biraz emek verirseniz gerçekten sizler de bunları yaparak abone toplayabilirsiniz. Zaten diğer kanalımdan göstermiştim sizlere. Şu an tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar, tekrar göstereyim sizlere ne kadar abone topladığımı görüyorsunuz. Bakın bir günde iki yüz kırk abone falan toplamışım. Görüyorsunuz izlenme de gerçekten yüksek gelmiş. Burada göstermiştim sizlere, az önce söyledim. P U B G Mobile hakkında videolar çekerseniz gerçekten böyle güzel bir şekilde izlenebilirsiniz. Yani bunlar trend konularda, trend konular yapmanızı tavsiye ederim. Yani bunu sadece P U B G Mobile olarak düşünmeyin. Yani oyun kanalı olarak düşünmeyin. Farklı yöntemler de vardır. Biraz araştırın, zaten örnekler verdim az önce. Biraz araştırın, gerçekten bulabilirsiniz. bin aboneyi devirmek istiyorsanız bunları yapabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.